Evet. Kick Twitch komik anlar efendim. Sonra madara olduk, izleyeceğiz.
Dövmelerden hoşlanıyor mu kendisi?
Aa, evet, ben onu soracaktım aslında. Dövmen var mı mesela? Nerelerinde var?
Evet bak tam burada anka kuşu
Göğüs dövmesi mi?
var. Yeniden doğuşun sembolü. Yani senle
O nerede anka kuşu var, görünmüyor.
Burada.
Biraz daha yaklaş abla.
Kanatları mı sağlı sollu? Kanat mı onlar?
Evet. O kanatları çırptırabilirdin
Kamera tam yerinde mi? Bu görüntüden sizi mahrum edemem. Hiç edemem de. Özür diliyorum.
Gökhan.
Ve bu arada yani o anka kuşunu oradan uçururturdu yani Gökhan'ı ben tanıyorsam biraz.
Evet.
Uçurturdu.
Merhaba chat.
Merhaba. Ya Arda.
Ya bu gerçek aşkı bulamadın diye ağlama.
Yani
Ah lan. Ev.
Bugün işte şeydim 1 milyon dolarım var.
Mutluluklarınız hiç umurumda değil. Devam ediyorum.
Nerede açtım? Sözüm vardı.
Başka bir adam. Başka bir yayın olmuş bu ama.
Niye açayım oğlum yoksa yayın?
Ya Mümtaz abi.
Üçü bir arada. En sevdiğimiz.
Ya koskoca adamlar ya.
Patlattı beni ya.
Oo abim aslan olmuş.
Ama Mourinho! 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 Gulu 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 gulu. Gulu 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 gulu. Gulu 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 ama Mourinho! Ama Mourinho! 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 Mourinho!
Şey, falan yazıyorlar.
Mourinho! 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 Mourinho!
Beyinsel problemim var, bu şekilde konuşmak zorundayım.
Ulan ben 110 kiloyum, bende bir göt var. Bak gündündü çiçeği gibi bende bir göt var. Bir beklere göt dayarım, aklın hayalin durur. Ver lan 3,5-4 milyon euro bana yıllık. Bak bir göt dayarım o beke. Bek yerden kalkabilirse orospu çocuğuyum bak. Kabak çiçeği gibi amına koyayım. Aşure kazanı gibi göt var bende. Traktör tekerleği gibi. Bak bir dayarım o götü beke. O zaman bana da vereceksin o parayı.
Bu gay mi?
Kıkır mikir var ya. Tekerleme falan yok. Ha. Aç takı takıları takı takıcıya götür. Takı takıcıya takı takıları takı takıları atmazsa takı takıcıdan takı takıları takı takı. <laughs> Kendime gidiyorum. Normalde okurum da yani. Çok komik. Takı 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 takı.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bir pirinci birinci buluşta bir ince gibi birbirine bağlayıp perlipe berberi bastıracak Bedri ile beraber Balıkesir pazarına parasız giden bu baytak budala babası Topal Bali'den biberli bir papara yedi. Of! Nasıl şap etmiş? <laughs> İçimin yağları eridi lan. Yedi.
Siz bildiri göndereceksiniz ya.
Şop.
Evet. Rica etsem bildirinin ismi benim tarafımdan onlara gönderilse olur mu efendim?
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Ben bu saatten sonra bildirinin kendisiyim efendim.
Bir de bana bak evlat.
Bakayım efendim.
Şöyle sağ elime bak. Sence buradan çıkabileceklerini mi sandın?
Kulak var elinde.
Twitch Twitch'cim hoş geldin.
100 LP'yi geçiyorsun abi bunu kazanırsan ama.
Lan. Şu anda da geçti ki. Sen?
Aa.
Aa, ne İnanamıyorum.
İnanamıyorum. İnanamıyorum.
İnanamıyorum. İnanamıyorum. İnanamıyorum.
Bildirimler geliyor.
Şimdi bizim bildiğimiz Kerimcan bir influencerlık hayatı var, bir müzik yapıyor, DJ'lik yapıyorsun bir yandan, konserlere çıkıyorsun, inanılmaz büyük şovlar yapıyorsun. Peki şarkılarının güzel olduğunu düşünüyor musun?
Düşünüyorum.
Düşünmüyor, yalan söyledi.
Açacağım ama bunu şimdi. Tamam. Şimdi düşünüyorum çünkü sürekli kendi başıma bir şeyler yapmaya, hani ben ne yaratabiliyorsam onu yani bir şeyden yardım almadan kendim create etmeye çalışıyorum ve bence yaptıkça üzerine koyuyorum ve böyle hani bir şeyleri deneyimleyerek, tecrübe ederek her şeyi öğrenmekten hoşlanıyorum. İyi gidiyor yani.
Kimin Arda?
Şimdi daha da
Sikile sikile sikmeyi öğreneceksin abi, öyle.
Yaptıkça yaptıkça daha da iyileşeceğini düşünüyorum.
Kanka.
Ne oğlum?
Hayır öyle diyor ya, yani deneyerek, tecrübe ederek şey yapıyor. Deyim kanka bu.
Kanka bu iş.
Aleykümselam Kaan. <clears throat> I love ne?
Gerçek mi? Şaka değil mi bu?
Yo. Adil Naşit Anadolu Lisesi işte.
Paramı geri istiyorum.
Bu nasıl oku
Amına kale boş.
Ay ananı siki. İndi indi sen de yaz.
Ananın amına koyayım. Ananı sikeyim, ne yaptım lan?
Al kırdım kırdım.
Mesela dokunma demişti.
Amına koyayım.
<clears throat>
Semi...
Alex ya.
Messi.
Ne?
He ben de Messi.
Abi hadi pasta bir şey de Messi de deme hani yani Messi'yi de mi bilmiyorsun?
Jax'ı sikiyorum oyun boyu. Bir şey yok ama işte. Oyun başlıyor, Yone alıyorum. Abi kendini kaptırmadı geri zekalı. Jax'ı sikiyoruz. Jax öldürülür, Jax öldürülür. Amına ki adamı kesiyoruz. R tutturup fight başlatıyoruz. Fight'ta görelim abi diye başlıyorlar. Amını siktimin lol aptalları. Sadece amına koyayım izlerken yorum yapabilen maymunlar.
Benim o. Arkamızdan bir şey geliyor, ben sana söyleyeyim. O ışığı nasıl açıyor?
Ben bu map'i de oynamadım lan. Bu map'i oynasam mı? Aa.
Gider misin?
Ben bu map'i oynamadım.
Acayip korktum. Acayip korktum.
Gel oğlum, niye olmasın amına koyayım. Girdik oraya. Önce Amerika'ya niye seyahat ediyorsun dedi. Ben dedim çocukluk hayalim. Gülme orospu, gülme gülme. Adam ondan zaten verdi vizeyi. Geri zekalı. Mal. Mal mısın sen?
<laughs> Neye güldüm biliyor musun? Yanına çevirmen de gülmüş ya.
Yanında çevirmen de güldü amına koyayım. Yani olamaz mı ya bir insanın yani? Abi oyunlarda gördüğüm yeri görmek istiyorum ya.
Olabilir Yani.
Git başım. Dikkat, ben kaçar. Sis atıyorum.
Bir düşman
Oy.
Çok yavaşsın.
Helal dayı.
Bitti.
İknam. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Sonraki tur bu kulunu Jimmy öldür. In game. Bunu bir öldür. Bana çarları lazım. Adam öldü amına koyayım. Allah'ım sen çok büyüksün ya Rabbim. Oğlum ben de güzel dua ediyorum.
<laughs> Ben de güzel dua ediyorum.
Tabii izleyip de abone olmayan orospu çocuklar var. Onlara hiçbir şey demiyorum.
Hazır mısın?
Hazır.
Birinci sözümüz biraz zor ama tekrar edebilirsen
Benim <clears throat> bu RP'de 1500 saatim mi ne var?
olabilir. Başlıyorum. Sen yılanla birlikte aynı sözleri şimdi tekrar edeceksin. Hazır ol.
Ama hiç kötü taraf RP'si yapmadım.
Hazır olduğunda bana söyle, başlatacağım.
Hazır.
Gerçekten var. Gmod'da. Çok eğlenceli.
Dur, suyu attılar oğlum. Dur ben atmadım. Ben yapmadım. Onlar attı. Ses çıkardılar.
Kediler çok korkunç ya.
Ben yapmadım. Bana vurma. Bana vurma artık. Ben yapmadım diyorum. Onlar yaptı.
Isıracak kedi.
Kız onlara. Kız onlara.
Kedi.
Allah beni bir kuş edecek. Senin yakınına konacağım. Sana bir tokatacağım. O burnunu sıkacağım senin.
Çalınan kişisel verilerimizle alakalı bir şeymiş.
Oha.
Buraya bak orospu evladı. Dede seni spin'e çağırıyor. 150 free spin kazandın.
Bu ne oğlum?
Spin'in keyfine var. 3 milyon 333 bin TL kazanma imkanıyla hemen katıl.
Tıklarsın bu arada mesaja yani. Güzel bir reklam şeyi olmuş.
<laughs> Çalınan kişisel verilerimizin yasa dışı bahis sitelerine geçmesi sonrası artık iş tamamen kontrolden çıktı. Adamlar dikkat çekmek için vatandaşın sülalesine sövüyor.
Bunlardan her gün geliyor mu? Saçmalama. <clears throat> Griezmann. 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 Yalnız son aboneyi gördünüz mü? <laughs> Ya bir insan. Düşünsene birisi erkek ismini soruyor bir anda.
Gözüksün! Gözüksün çatal gözükmezse amına koyayım. Sabahtan beri bir tane oyuncu çıksın diye deli olduk.
Klipteki şurası daha komik olmuş.
Ne gözüküyorsa gözüksün amına koyayım.
Burada açılmayacak dedim. Kalktım burada herkesin içinde özür diledim lan.
Gördün mü? Üstüne atlayacaktı ben abiye götürmesem.
Bu ne lan?
Furkan tutmasa.
Milletin biri giyinik, diğeri giyinik değil.
Ben görmedim koltukların üstüne.
<laughs> O sırada Elif'in olaya etkisi. <laughs> Ben götürmesem diye ya Furkan'a tosladı kız amına koyayım. Elif'in hiçbir alakası yok mevzuyla.
Götürmesem.
Teşekkür ederim Yavuz.
Furkan tutmasa.
Adam dökülmeye başladı. Gökhan şimdi bir hanımefendi karşıdan görüyorsun. Önce gözlerine yüzüne falan bakıyorsun. Beğendiysen veya beğenmediysen de bakar mısın devamına?
Beğenmediysen bakmam yok.
Tamam. Vücut hatlarına bakıyorsun.
Böyle karşıdan karşıya yürüyor muyuz? Karşılık geçiyor muyuz yan yana böyle?
Evet karşıdan karşıya geçiyoruz.
Fatih'cim hoş geldin.
Geçerken kafa dönüyor zaten şöyle. <laughs>
Yok yok geçerken dönmez. Geçtikten 3 saniye sonra döner. Net.
Yüzü çirkin, fiziği çok güzel mesela.
Olur.
Ya da tam tersi.
Olur mu?
Olur.
Gökhan neler diyorsun?
Olur mu?
Ya yüz güzelliği şöyle gelip içici bir şey. Alışıyorsun yüzüne baka baka.
Müdahale ediyor.
Yedik. Abi asıl müdahale şimdi gelecek gibi ama.
Gelsin. Come bro come. Adam I am waiting for you Ya
Türk mi ya?
Çok ağzımı sikeyim.
Ne oluyor?
Çok ağzımı sikeyim ya.
Bir şey diyeceğim. Bu zor sesi Ebo'nun değil mi? Ebo'nun sesine benziyor. Evet.
Ya taşak geçiyor bir de ya. Vallahi müdahale ediyor ya, vallahi.
Tek bir sıkıntımız var ama bu eş oynayan eleman nedense arkada Nilah tutuyor. Yani bu benim Ghost musun bilmiyorum ama ne alaka amına koyayım. Aa, küfür etmeyecektik. Neyse. Zaten kazanamayacağız. Amına koyayım o zaman. Hepinizin anasını sikeyim bu lobidekinin. Orospu evlatları. Başka çar mı yok? Bir ayın yılın başı bir Nilah oynayayım dedim ya. Ben küfürsüz bir tane video çıkartayım dedim. Ananızı sikeyim ya.
Ama o değil, o değil. Ya tepki yedim ben de. Vur onu.
Oo.
Avradını yedi sülaleni sikeyim.
Enti kanka enti. Senden daha iyiyim ama.
Tamam, önünde banyoda. Oo.
Bu ne oğlum bu?
Abi banyodaydı ama ne? Ne?
Bu ne oğlum?
Tamam, önünde banyoda. Oo.
Bu ne oğlum?
Harbi aynı tepkiyi vermişiz.
Çok belli.
Ne abi? Ben tamam da benim sanatçım değil ki bazıları. Ben de onlar hakkında diyorum.
Aynı kulvardasınız ya.
Neyiz?
Dedim yani.
Nasıl yani kulvardayız? Ben yapımcıyım, onlar sanatçı.
Para için müzik gibi yani.
Ha öyle mi görüyorsun sen onları?
Öyle.
Erdoğan Rane izleyen Erdoğan'ı izliyor oldu gerçekten.
Merhaba dostum. Veigar 3 Morde 3 Vex 3 yaptım. 1 kos 3 golluk Ziggs gelip anamı sikti. Evet efsane oyun. Eğer Ziggs'e oyunu kaybediyorsan bilmediğindendir. Ziggs'i counterlaması çok kolay.
Aleykümselam.
Level kaybetti abi bugün. Yani Ziggs biraz güçlü çar. OP olabilir. Niye baitliyorsunuz lan beni?
Öderim, hiçbir problem değil ama karşımdaki insan geçip bana ödeme
Abi burada mesela kimin konuştuğunu çok göremiyoruz. Bunda mesela şey daha mantıklı olurdu. Konuşan kişinin ekranı büyük bir hale gelebilirdi falan yapılabiliyorsa.
Konusunda yardımcı olacaksa, hani benim de bir payım oluyor diyorsa benim hoşuma gider. Neden gitmesin?
Ya ben bir kere şey yapmıştım hesap ödeme kısmında çok eskiden. Pışt falan yapmıştım.
Ağzına bak.
Hayır, o da olmaz.
<laughs> Bu olmuyormuş, onu anladım da çok geç anladım.
Bu galiba konuşan.
Sonradan anladım.
Yani biraz ilişkilerde bundan kaynaklı sıkıntılısın Çağrı.
O doğru
İyi de yani ağzına bakıyorum geç geliyor yani konuşu da çok anlaşılmıyor ki. Bağlantıdan dolayı galiba.
Evet, sizi konuşalım ama şu an programdayız.
<laughs>
Sizi konuşalım.
Hani kastığın zaman gerçekten bu...
Agamla ilk defa eskorta gittiğimize dönen sohbet.
Arkadaşlar bu arada öyle bir gergin ortam ki.
Çok fena ama.
Kafayı yersin yani. Bak gerçekten kalpten problemi olanların kalbi sıkışır. Öyle bir ortam. Seni bir sıraya sokuyorlar. Bir de işin seni strese sokan şey ne biliyor musun Cyber?
Eray'ın 5 dakika sürmüş herhalde.
Benim 10 saniye
Ya yazıyı yazması çok masum bir sohbette öyle bir yazı yazmış ki.
Sürdü Aleyna'yla.
Benim de öyle.
Eray'ın benim 10 saniye sürdü. Kanka ben
Videonun keyfini güzelce çıkardık değil mi?
Tabii.
Keyifli videoydu bence de. E o zaman şimdi ne zamanı?
Bir sabah tuttu babam elimden götürdü.
Eline sağlık Pallecim, güzel video olmuş.